Müge Anlı yine Ali Cabbar'ı hedef gösterdi. Videonun sonunda çok şaşıracaksınız. Peki, Emir Can İğrek'in şarkısında geçen Ali Cabbar'ın hüzünlü hikayesi gerçek mi? Ali Cabbar, Emir Can İğrek'in şarkısını dinleyen birçok kişi tarafından sosyal medyada merak edilen ve araştırılan isimler arasında yer almaya başladı. Hüzünlü hikayesiyle yürekleri burkan Ali Cabbar'ın hayatı ve kim olduğu sorgulanıyor. Peki, sosyal medyada herkes tarafından merak edilen Ali Cabbar kimdir? Anlatılanlara göre Ali Cabbar, Tekirdağ'da yaşayan ve köy düğünlerinde gırnata çalarak geçimini sağlayan on altı ila on yedi yaşlarında bir genç. Çalgıcı olarak katıldığı bir düğünün aşık olduğu kızın düğünü olduğunu öğrenir ve kahrolur. Bunun üzerine askere gitmeye karar verir. Ancak yaşadığı topraklara bir daha dönemez. Askere gitmesinden altı ila yedi ay sonra, Ali Cabbar'ın şehit olduğu haberi gelir. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.